Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize günaydın canlar. Ali kalkmış arkadaşlar. Yolumuzu yapıyor. Kalan yeri görmüş olduğunuz gibi devam ediyor. Bayağı erken kalkmışsın Ali bugün.
Evet öyle oldu biraz.
Nasıl seslenmedin bana?
Ne yapayım, uyusun dedim. Uyuyup döküyorum.
Ben duymadım vallahi kalktığını. Bayağı bir iş görmüşsün. İyi, hemen hemen çakılı bitirmişsin.
Çakıl bitti. Yolun yapımı da aşağı yukarı bitmek üzere.
İyi, eline sağlık diyeyim. Şimdiden teşekkür ettim.
Arkadaşlar buralarda asmalarımız var.
Güzel olmuş.
Bunları ağdırmak için. Böyle de yolu şöyle kışın bazen çamurda insan yürümek istiyor.
Değil mi?
Sıkıldığı zaman hem Hatice Hanım'a da iyi gelir diye böyle bir düzenleme yapıyoruz.
Bence de.
İnşallah güzel olur.
Asmalarımıza baksana, yazık.
Rabbim böyle işleri bahçesi olmayanlara ne Rabbim inşallah bir gün onlara da nasip eylesin.
Daha iyisi sizlerin olsun canım.
Emeklilikte arkadaşlar şehir yerinde boş ömrünüzü tüketmeyin. Ne kadar iş üretirsek, ne kadar çalışırsak toplumumuza o kadar yararlı oluruz diye düşünüyorum de arkadaşlar.
Ya boş yatmayla oturmayla olmayalım.
Yaptığımız iş kendimize de olsa şurada bir tane bir şey yetiştirmek tabiatı daha güzel olur diye inşallah arkadaşlar. Temennim o.
Bir şu ağacı bir yeşertip de meyvesini verdim. Ne mutlu bizlere. Yeşerttiydi Hatice asmaları da.
Bunlar geri yeşerir.
Gitti ama Rabbim kendisi bilir.
Şimdilik ellemiyorum onları bir. Şöyle bir
Hiç elleme.
şu aslında şunları alsak iyi olur da.
Bakalım. He yo yo, Ali dibinden oynar.
Ha, buralardan yeniden sökebilir.
İşte dibinden oynar, hiç elleme, tamam mı? O kendi düşer.
Burayı bitirdim. Üzerine şimdi şey sereceğim arkadaşlar. İnce mıcırımız var. Ondan sereceğim. Arkadaşlar hem direklerimizin diplerinden, telin altından geçişleri önlemiş olduk. Arka tarafımıza da böyle taş döşedik arkadaşlar.
Şuralarda şeyini de neydi?
Orada güzel oldu arkadaşlar. Taşla güçlendirmiş olduk.
Üstünün tikenli teli duruyor, eli değmedi bir ön.
Dikenli teli çekerim. O sıkıntı değil. Onu
Bir de onu yapacağım inşallah.
bir gün yaparız onu. Nasip olursa.
Hatice
Şimdilik
de arkadaşlar ağır ağır eciğini ekti, eciğini gübreledi. Şunu da bir araya, oraya Ali şey alacak.
buraya kavun karpuz ekeceğim. Şu gübreyi de zaten arkadaşlar onu bir kenara şöyle belki götürürüm de.
Bir tarafa. Hayır, eciğini o yanına yığdım.
Ne tarafa?
Ha bu tarafta.
Ya sen niye onu daha diyorsun ki? Ha orada yerli, ha orada yerli. Niye?
Üstüne orta yere dikeceğim, üstüne kol atsın, bir şey olmaz.
Ya onu da ki etrafına dik, bir şey olmaz ki.
Bilmiyorum vallahi.
Neyse. Yapmışım artık. Ben biraz daha şey getireyim, çalışayım.
Kahvaltıyı sonra mı yapalım? Ya hazırlayayım mı?
Biraz geç hazırlayalım. Şurayı bir bitireyim olmazsa. Buraya yarım kalmasın, tamam mı?
Şuraya. He?
Şuralar yarım kalmasın.
Isındı mı iniş yapamıyorsun değil mi?
Aynen.
Hem iyi oldu Ali.
Hı?
İyi oldu diyorum. Güzel oldu.
Buranın taşını da tımrıkladım sabah, aldım öylece.
Almışım, he, gördüm güzel olmuş orayı. Şurayı da ben tımrıklamışım. Şu şeylerimizi de bir yere koyak artık gayrı.
Şu odunları da buraya bir dedik zaten arkadaşlar. O evin arkasında bir düzenleme yaptığımız zaman çok güzel olur.
Suvarilleri arkadaşlar. Suvarilleri yok ki almıştık. Güneşte hem gevrer kötü olur Ali. Onları güzel bir şekilde onları da bir onaracağız arkadaşlar. Epey mıcırık yine de kalmış ama he, aşağı taraf var öyle.
Daha oraya şey yaparım.
He.
Yok.
Bunu buraya düzlemeyince arkadaşlar Ali buraya da yapacak da ne yapacak bilmiyorum. Sen ağır ağır.
Ben burayı bitireyim geliyorum, tamam mı?
Tamam canım ben gidiyorum.
Sen de hazırlığını yap mutfakta.
Tamam hadi görüşürüz o zaman. Kolay gelsin sana. Ne yaptım?
Ne yapayım, çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de
Hep bana ne yaptın, ne yaptın diyorum.
kaplar hallettim. Bulaşıkları ortalığı topladım işte, bir şey yapmadım canım.
Arkadaşlar evimizin yolunu, izini
Şuraları da bir düzeltirsek yamağını yumuğunu.
hepsi düzeliyor. Hepsi bak.
İnşallah yürürken. Bek ne yapıyorsun?
Ne mi yapıyor?
He, bek gelme bana doğru.
Şura çirkin idi.
Oh.
Şuraya kadar geleceğim işte. Şurada kilit taşı olacak ya. Şuradan yürümeye başlayacağım. Ona doğru gideceğim. Bir de oradan yapacağım ileriki zamanda.
Vallahi bilmiyorum kilit mi yapam, beton mu yapam, işte ne olursa de.
Kilit de olur, beton da olur, hepsi olur.
He, çünkü kilit taşına ayda dediğin gibi nakliye, 10 ayda tane dedi, getirmeye döşemiş.
Betona da demir lazım. Her beton niye atıyorsun ki? Belki sökeriz ileriki zamanda. Şuradan iki tuğla, şuradan mı geç? Şuradan getireyim.
Orada tuğla var.
İki tuğla getireyim şuraya.
Orada tuğla yok ki ne. Arka şey bitmiş, güzel olmuş.
Güzel oldu.
Eline sağlık. Şöyle bir bakayım.
Şöyle ileri doğru bir bak, arkadaşlara bir göster.
Arkadaşlar şurayı Ali. Şu şekil burayı da. İnan ki dizler beni perişan etti. Yollar derken buraları bu şekil güzelce yaptı. Eline sağlık şimdiden. Şimdi rahatça üstünde. Hah şöyle ya. Şuradan da şöyle.
Şurada asmalarımızın diplerinde güzel bir şekilde. Şunlar da iyi oldu arkadaşlar. Yapılan işin hiçbir kötüsü olmuyor da biraz yorucu oluyor ama. Şunlar şöyle şunun üstünden şöyle şuraya. Bu asma biraz ufadı. İyi. Güzel güzel yapmış arkadaşlar. Ellerine sağlık. Allah razı olsun. Ah şurayı da İleriki zamanda da şurayı dönersin. İyi olmuş. Daha nasıl olacak? Şu köşeyi de dönmüş. Arkadaşlar canımız sıkıldığı zaman kışın da olsa en azından ayağımız çamur değmeden buralarda böyle yürüyebiliriz. Şu asmamız da pek ufak. Şurayı da şu şekil yaptığımız zaman orayı da belki de mi yaparlar? Balyosu getireyim balyosu.
Dursun dursun. Neye geldin abi sen?
Hadi azattın Ali.
Bitti bitti.
Bitti mi canım?
He.
İyi, eline koluna sağlık şimdiden. İyi oldu ama.
Ben burada şeyde çakılda kalkmış oldum.
He, burayı iyi oldu dediğin gibi. Bence de güzel oldu. Şuraya diyorum. Şu şey olan yere şunun gibi ufak taş bulabilsek de doldursak nasıl olur?
Çukur yeri mi?
He. Bence.
Tamam yapacağım işte.
Şuraya kadar çukur ya. Bir traktör mesela ufak. Böyle taş molu.
Ufak taş ufak.
Şundan var mı ki?
He?
Şundan. Şundan dolabilir. Şu ufak taşlardan dola. Şura şimdi şöyle yamak yerli şura şöyle de. Şura hıza dolmaz mı? Güzel olur bence.
Aslında düzgün taşlardan yapıyorsa dediğin gibi. Taş döşesek biz şuradan şuraya kadar şöyle. Üstüne de az mıcır şey yaparız, olur olur.
Aha şundan kalan. Şu kalan mıcır var ya.
İyi fikir.
Ali şu kalan mıcır var ya.
He, üstüne.
Onu fazla etmeyek. Ya onu mıcırdan azıcık daha olabilir bir traktörde. Dediğin gibi güzel olur bence. Şu ufak. Şu ufaklardan getireceğim ama. Şu ufak taşlardan.
Nelerden? Ufaklardan döşeyim işte güzelce.
Şöyle şuraya dümdüz olur bak. Şöyle şura güzel olur.
Bugün olmazsa şu kapımızı da boyayak.
Kapılar aynen kaynan kapıları pası gitsin. Değil mi bence?
Şura bitsin ya.
Güzelce.
Şura bitsin. Kapıyı boyayalım güzelce.
Hangi rengimiz kaldı?
Mavi var, yeşil var, siyah var, beyaz var. Hangisini istiyor? Hepsi var.
Siyah da güzel olur. Değil mi? Siyah güzel olur. Mavi olmaz çünkü ev mavi, o mavi olmaz. Ali.
Olur olur.
Şuraya şey yapacağım. Haberin olsun. Kaverek yapacağım.
Nereye?
Şu kapıyı. Kaverek dediğim duvara yaptık ya balkona. Şu demir kapımızı diyorum canım. Orayı yapalım güzelce ne. Ağır ağır gayrı arkadaşlar çevre düzenlemesini. Bura bek çukur. Buraya dediğim gibi de.
Bahçe işlerimiz, hortumlarını döşerim, borularını.
He. Şura bayağı bir çukur bayır. Şuraya güzelce şöyle bir taş olursa bir traktör arkadaşlar. Şura Ali şura bek güzel olur şura şöyle. Şuranın engemesinde dolu. Güzel olur.
Traktör getirdiğim zaman ufağından şöyle.
He he. Öbür türlü yoksa şeyle neyin olmaz. Kilit taşıyla neyin olmaz. Bunu döşeye götüne de dediğin gibi ha şu mucurt.
Ama bunun arasında da hep böcek olur.
He? Bilmiyorum ki aman ne bileyim neden.
Neyse bakalım bir, tamam.
Kendin bilirsin de.
Bunu bir değerlendirelim.
He bakalım işte. İyi olduk. Şurayı arkadaşlar sonra yeniden yapacak. Bura böyle kalmayacak. Şu kaydırma yerini aceleyle yaptıydık. O zaman ışığımız azdı ya.
Onlar yeniden, hep yeniden.
Orayı öylece Ali koydu ama inşallah ileriki zamanda şu yakacak odunlarımızı bir köşeye yığıp çadırın altına yığarız güzelce. Bakalım.
Hayırlısı olur.
Aman o kışa kalmaz. Ocakla gidersem yemeğin altında yanar. Ali. Onları yemeğin altına bir tek bir tek atarım güzelce. Yararım ortadan. Ocağın yemeği güzel oluyor arkadaşlar. Tıkır tıkır pişer değil mi?
Aynen.
Güzelce. Arkadaşlar Ali yapmaya devam etsin. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın canlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.